Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir baklava yapmak istiyorum. Bunun için 2,5 su bardağı şeker, su bardağı ölçüm bu. Evet, 2,5 su bardağı da su ilave ediyorum. Bir de limon, yine buzluktan çıkardım. Bir limon atıp şekerimi güzelce bir kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, şeker kaynarken şöyle 250 gram cevizim var. Onu makinede güzelce bir incelteceğim ama toz haline getirmeyeceğim. Ağza gelecek seviyede küçülteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Hazır yufkamı, baklava yufkasını şöyle tepsinin ebatı kadar kestim. Şu fazla olan parçayı ayırıyorum. Şöyle kenara çekelim. Evet, şurada 200 gram tereyağını erittim ve içine şöyle su bardağının dörtte biri kadar sıvı yağ ekliyorum. Bunu güzelce bir karıştırıyorum. Öncelikle tepsimi güzelce bir yağlayayım. Ve yufkamı tepsiye alıyorum arkadaşlar. Biraz parçalanmış ama önemli değil. Şöyle yapalım. Üzerine biraz yağ atalım. Şöyle. Ve yufkanın yarısı bitinceye dek bu işleme devam edelim. Kenarından kesmiş olduğum parçaları komple içine koydum. Ve şu anda artık cevizine yerleştirme zamanı.
Bol bol ceviz. Evet arkadaşlar, 250 gram cevizi içine güzelce bir yaydım. Şimdi tekrar aynı işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, tüm yufkayı kullandım ve dilimledim. Şimdi üzerine yağını gezdiriyorum. 180 derece ısınmış fırında pişireceğim. Şekerim dışarıda soğuyor. Tatlı sıcak ve fırına girmeye hazır. Evet arkadaşlar, fırından çıkardığım baklavam ve soğumuş olan şiresi. Sesi duyuyorsunuz. Güzelce bir çekmesini bekliyoruz. Tabii ki çok sıcak olduğu için.